Evet arkadaşlar. Bugün yanımda çok sevdiğim Nakavt haritası var arkadaşlar. Bunun geldiğini duyduğum an böyle çok mutlu olmuştum. Çünkü ben buna benzer bir oyun haritası istiyordum. Oyun modu. Neydi lan bu? Etkinlik istiyordum arkadaşlar. Neyse. Birazdan bir detay videosu izleteceğim arkadaşlar. Ben de izleyeceğim. Siz de izleyeceksiniz. Ve onu konuşacağız. Evet. Ağzımdan neden ses çıkardım ve herhangi bir fikrim yok arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar zıplıyoruz. Edgar bu işte çok iyi arkadaşlar. Çünkü karşı takımda Edgar alındığında ben hep ölüyordum neredeyse. Atıcı burada çok kötü. Ölünce tekrardan doğamıyoruz arkadaşlar. Ben az önce ölmediğimden dolayı göremediniz. Yukarıda sağ üstte ve sol üstte gördüğünüz gibi kim yaşıyor gözüküyor arkadaşlar. Biri öldüğünde üstünde çizgi oluyor. Az önce fark etmemiş olabilirsiniz. Çünkü ben söylemeyi unuttum onu. Ben öldüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol üstte bir çizgi var. Jesse'nin orada da bir çizgi var. Byron biraz bekleyip canını doldurması gerekiyor. Çünkü çok az canı var. İki vuruşta ölecek. Arkadaşının canını doldursun ya. Şu anda onlar iki kişi bizim takım. Ondan dolayı biz kazanacağız arkadaşlar. Kazanmak üzereyiz. Şu anda eşlik bozma hasarı oldu arkadaşlar. Eğer kimse kimseyi öldüremezse eşlik bozma hasarıyla en fazla hasar veren kişi olarak Byron kazanıyor ve süre bitti, kazandık. İki maç kazandık arkadaşlar ve oyun bitti. Bu modda böyleydi. Şimdi o videoya geçelim arkadaşlar bence. Evet arkadaşlar. Şimdi karşınızda bir video var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Who Stole the Trophy diyor. Ve bunu söylemem gerekmiyordu. Bu arkadaşlar Brawl Stars'taki Brawl Pass sezonlarının kapıları.
Evet arkadaşlar, izleyince daha iyi anlayacaksınız.
In twenty twenty-one, the world will fight for the ultimate prize, the Brawl Stars Championship Trophy. Kept safe behind eight impregnable doors. It's priceless. It's one of a kind. It's
Bu kapıyı görmedik arkadaşlar. Ama bu kapıyı gördük. Bu kapıyı Star Force güncellemesinde Albay Raf gelişinde gelmişti bu kapı. Yani kemik sembolü falan var işte. Buraya arkadaşlar ben korsan güncellemesi zannetmiştim. Bir, bir sene öncesine gelmişti yaklaşık. Ama şimdi Altın Kol güncellemesi geliyor. Ben o güncellemeyle alakalı bir şey olabilir diye düşünüyorum. Ondan dolayı şimdi gösterme kararı aldım. Yoksa iki hafta önce gelmişti bu video. Yani o bu video güncellemede gelince şey yaptım. Anladım ben. Gerçekten anladınız siz beni ya. Bu Mortis'in morgu güncellemesi olacak diye bekleniyor arkadaşlar. Yani öyle bir güncelleme bekleniyor. Bu kapı hakkında herhangi bir fikrim yok. Bu kapı arkadaşlar ilk, evet, ilk Brawl Pass sezonuydu arkadaşlar. Tara'nın çarşısıydı. Gale gelmişti o zamanlar. Bu kapı Surge'ün kapısı. Surge'ün geldiği kapı. Bu da Lou'nun geldiği zamanki kapı. Star Park güncellemesinin kapısı yok arkadaşlar ama Star, Star Park güncellemesinde hediye dükkanına benzer bir yer vardı arkadaşlar. Belki bu kasa bölümünü Star Park olarak almış olabilirler ya da öyle yapmamış da olabilirler, bilmiyorum. Size bunu göstermek istiyordum arkadaşlar. Yani ileride ne geleceğini bu şekilde tahmin edebilirsiniz. Bir bilginiz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Onun dışında da arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şimdi sürpriz sonumuz gelsin. Güç ligi bitti ve dört bin beş yüz puan aldım oradan. on bir bin iki yüz otuz altı puanım oldu. Şimdi on puan, on bin puana Atomic El Primo'yu mu alayım yoksa burada üç tane mega kutumu açayım arkadaşlar. Bir düşünüyorum, düşünüyorum. Mega kutulardan hiçbir şey çıkmayabilir. Çıkabilir. Atomic El Primo daha iyi olur.
Çünkü bir kostümüm olmuş olur. Ama güç liginde yani daha da fazla yıldız puan alabiliyor, alabilirim. Ondan dolayı şimdilik açacağım arkadaşlar mega kutuları. Sonrasında biriktireceğim, biriktireceğim, bütün kostümleri almaya çalışacağım. Açtım arkadaşlar. altı yazdı. İşte bu altı. altı sevdiğim şeyler. Aksesuar gelmesini istemiyorum. Yıldız gücü gelirse güzel olur. Aksesuarlar böyle daha kolay çıkıyor diye biliyorum. Aksesuarlar daha ezik gibi gözüküyor arkadaşlar benim gözümde. Sprout, evet. Bu karakterin çıkmasını istiyordum arkadaşlar ve çıktı sonunda. Çok iyi oldu. Bunu alsam mı diye düşünüyorum. Alacağım. iki mega kutu çünkü. beş yazdı. İşte arkadaşlar Sprout geldi. Ondan dolayı şimdi bir şey gelmeyebilir diye açmasam mıydım diye düşündüm birden. Keşke açmasaydım. Belki üç yüz puan biriktirdim. Atomic El Primo'yu da alabilirdim arkadaşlar ama altı bin yedi yüz otuz altı puanım oldu arkadaşlar.